Nintendo Yıldız kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Megaman X'in 3. bölümünden devam ediyoruz. Önceki bölümde Armored Armadillo ve hemen arkasından Launch Octopus savaştık ve en çok zorlayan bizi ise Launch Octopus oldu. Şimdi bir sonraki rakibimiz olan Boomer Kuwanger'ı seçiyoruz çünkü Launch Octopus'un Homing Torpedosu özellikle buradaki Boomer Kuwanger'a süper etki ediyor. Şimdi seçelim. Evet, buradan tırmanalım şöyle. Buna dikkat edin çünkü bu kalkan indirdiği anda hemen topuzu çakı veriyor. O yüzden her yere uzatabiliyor. Lan bir tutturamadım vallahi. Gel buraya. Bunu ancak bu şekilde yanına yaklaşıp kaçacağız hemen. Oo, yakaladı. Pek vurmuyor ama gücümüzü burada harcamamalıyız. Şu çok tehlikeli. Bunu buradaki en büyük tehlike o kırmızı hatta değdiğimiz anda direkt mekanizmaların ateşlenmesi oluyor. Affetmiyorlar vallahi direkt. Neyse ki geçtik. Vallahi bu tuzağı gibi. Aa, bomba yakaladı bizi. Bomba yanımızda patladı. Neyse.
Vallahi en kötüsü de işte böyle baş atması oluyor özellikle. Tamam. Şimdi o bu tuzaklı yerleri geçmeye çalışacağız. Bunun üstüne çıkabiliyormuşuz. İlginç bir tespit. Bir sağ bir sol yapıyor ha. Neyse ki atlattık. Evet. Arka arkaya bu tosbağacıkları koyup durmuşlar. Sırf biz geçemeyelim diye ama nihayetinde geçtik. Evet, yine bir asansör sahnesi. Oo, arka arkaya geliyorlar vallahi. Vallahi dikene diyeceğim diyordum, patladı. Oo, ayağımıza mı vurdu?
Şuradan bir can düşse harika olacak ama şansa kalıyor işte. Onu öldürdükçe çıkıyor vallahi bunu. Erken davrandık ki yoksa ona çarpacak. Arkadaşlar şuradaki canları yükseltilen kalpleri 8 tane düşmanı yendikten sonra ayrı bir bölüm halinde video çekeceğim. O yüzden hani bu gibi durumu garipsemeyin. Lan pervane bir sağa bir sola gidip gidip duruyorsun ya. Neyse kafasını yok ettik. Oo, hemen beni görünce ateşe başladılar. Oo, öldürdüklerimiz geri çıkıyor. Çok ilginç. Oo, hemen boss'a geldik herhalde. Şimdi canımız düşük olduğundan dolayı bir ısınma turu atacağız. Ondan sonra resmi olarak başlayacağız. Allah'a hızlı. Neyse. Torpido bakalım iş görecek mi?
Allah, onun torpido esiyor adeta. Vallahi zor öldürdük ha. <laughs> Kılı kılına. Allah, Homing Torpido çok süper bir silah. Oynayacak olan arkadaşlar o silahı kesinlikle seçsinler. You get boomerang, yani boomerang kesici. Arkadaşlar passwordlar hangi bölümde kaldıysanız oyunun başında bu şifreye girdiğinizde oradan başlıyorsunuz. Bu da size bir bilgi. Evet, şimdi Boomer Kuwanger'ın boomerang kesicisi ne etkili olan Sting Chameleon. Sıfır canım var. Acaba sıfır canla geçebilir miyim bunu? Kafada büyük soru işareti şu anda. Herhalde geçerim ya. Zaten bu Maverick düşman böyle korkulacak kadar şey değil, güçlü değil. Oo. Çöküntü oluyor demek ki. Bu ne lan, golem mi yoksa? <laughs> Taş adamlar geliyor bir de. Özellikle geçemeyelim diye bu tepemize taşları yağdırıyorlar.
Yani arkadaşlar boss'a kesinlikle full enerjiyle gelmemiz gerekiyor. Yoksa sıkıntı büyük olur. Lan bunun topuzu ne uzuyormuş ya. Oo süper. Bu çok iyi oldu. İlaç gibi geldi. Bir tane can kazandım. Arkadaşlar size bir bilgi. Mega Man oyunlarında, Mega Man X oyunlarında özellikle mekanik robotlara binebiliyoruz. Örneğin şunda olduğu gibi. Yani oyunun 8 serisinde de size bu mekanik robotlar eşlik edecek. Bunlar sizi özellikle canınızı azaltmada falan koruyucu işlev görüyor. Bunların da farklı çeşitleri var böyle. Kimisi uçuyor, kimisi lavda gidiyor. Yani farklı farklı serilerde göreceksiniz bunları. Tek dezavantajı bu mekaniğin zarar görmesi. Zarar gördüğünde kendi kendini imha ediyor. O anda da sizin orayı terk etmeniz gerekiyor. Yoksa canınız patlama anında azalabilir. Gel buraya, yumruk yumruk şov yapıyoruz. Oo. Bak o da almış kendine bir tane. Ama benimki daha güçlü. Benimki seninkini döver. Oo, boss'a mı geldik yoksa? Evet. Çok kısa sürdü. İki boss da çok kısa sürdü. Şimdi canımız full olduğuna göre seçimimizi Boomerang Cutter'dan, yani bumerang kesiciden yapabiliriz. Evet, bu kalemun gibi şekilden şekle giren bu hayvancağızı öldürmeye çalışacağız. Oo, ilkini kaçırdım ama ulan benim üstüme niye düşüyorsun? Herhalde öleceğiz gibime geliyor. Hayır be! Lan kılı kılına. Bu sefer bak şans ondan yana oldu. Ya hamleleri de kaçırdık. Neyse.
Lan bumerang gibi. Bu sefer biz aldık. Yok öyle ya ama. Demek ki sıfır canla gelseydik game over olmuştuk. Kamelyonun iğnesi. Evet, güzel bir silaha benziyor. Tam da kullanışlı. Tam istediğim şekilde. Evet arkadaşlar, iki boss da hızlı bir şekilde bitti. Burada bırakıyorum. 3. bölüm böylelikle sona ermiştir. Bir sonraki bölümümüzde, 4. bölümde özellikle geriye kalan son iki Maverick, yani Storm Eagle ve Flame Mammoth ile beraber Maverick'leri tamamlayacağız. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.